Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu ben. TTF. Normalde benim adım VrCan ama artık ben ya üf, şapkamı geri ver. Şapkam az sonra yüklenir. Daha yeni girdim. Şurada gördüğünüz gibi Celebrating Creators yazıyor. Neden yazıyor ben de bilmiyorum. Şurada da Gorilla Tag yazıyor bak. Neyse, bugün yeni update'i inceleyeceğiz. Ya aslında bayağı update geldi işte ama. Şimdi biz böyle bakacağız. Out of order diyor. Bak burada asansör var. Demek ki asansör gelecekmiş. Valla ben Atay'ı bulayım. Belki Ata buradadır ya. Tabii. Böyle gidiyorum. Bakın arkadaş. Evet, yüklendi bakın. Görüyorsunuz yıldırım var.
No, Nate!
Oo. Abi Sigma.
The new bundle, no. The stepmother, may I have cookie?
Bu ne?
What
Seni yiyorum.
Stop, stop, stop. I don't like it.
Bu ne?
Stop, I'm recording when you do that one more time.
Hayır.
I don't like it when I say
Televizyondayım. Kıramıyoruz. Neyse çıkalım buradan.
But what am I doing to you? You!
Ya abi şu bedavaymış, şunu alak bari. You badge dog the bar. Ne diyor ya? Şunu alacağım abi. Ne kadarım var? 1800 mü? Ya kardeşim uzun kollar da bayağı bir zor.
Huh.
1800'den alsam ki.
Someone do it to me.
Bu ne lan?
Someone do this to me. Do that to me.
Ya oğlum burada değişik değişik bejler var ya.
Yo. No. Why is my arm like that?
Lan bu Creature Fest'miş lan.
Yo. How do
Burada arkadaşlar yani bütün YouTuber'ların neredeyse bütün YouTuber'ların kullandığı itemlar var.
I to that thing? She did. How did she do that? I don't know. I think
Bizim Türk... Şu çok istiyordum ya.
I did.
Lemmings Lot. Ne lan bu?
Everyone listen up.
Bu ne abim? 2200 mü? Bu ne lan? 2 gün sonra alabilirim mi? Sen kaç gün sonra gideceksin ki? Üf.
No.
You're faking it. You're faking it.
Abim Gorilla Tag çok değişti ya. 130 olduk ha. Bejlerde ne var? Şunu takacağız tabii ki. Kendimizi gösteriyoruz aga. Bakın çok çok becim var ya. 1, 2, 3, 5. Ya bir 9 tane falan var işte. Neyse arkadaşlar, biz nereye gidelim?
No.
Ne yapıyorum?
Play.
Neyse gel şuradan bir kompetitif açak da.
Yeah. I'll be back.
O da bir aradan çıksın.
I'll be back. Stay here. Play me,
Kompetitif açmamışız daha.
yeah. I just love your comedy.
Ya oğlum çok kasıyor ya.
Goodbye.
Özellikle bir de videodayken kasıyor.
And you said that you're
Tuttum.
can't hold it in anymore. I just wanna,
Allah dedim. Tamam, buradan böyle gidecek.
I cannot hold it in anymore. I just wanna,
Buradan böyle.
you know.
Buradan böyle açmışız lan bunu zaten.
Wanted that. Let me leave.
Neyse hadi geri gidelim. Ben parkur yaparak gideceğim. Çünkü ben neyim?
Look at me, I'm changing colors. What?
Ben malım.
You see that stuff?
Buna
Show me where to get. Show me where to get that.
Come, come.
I want to get it.
Danger unstable tunnel, bu ne diyor oğlum?
Do you see like that blue stuff?
Yeah.
So this changes my color?
Oğlum çok fena kasıyor ya.
So you put it on, put it on.
Çok fena kasıyor ya.
And the finger that it's on, press down on that finger. My controller's just came up.
Oh my god.
Ya bir dur, bir kasma be. Burada da bir şeyler var ama ne olduğunu bilmiyorum.
I can do this when I'm changing colors on your body.
Ya burada bir şey var la.
It's on for that liquor.
Tam rengimle uydu bir de. Şunu da deneyek.
Baby.
Elim elim. Dur bekle.
Who wants to become colorful? You can. You.
What? Who said that?
Who said Oh, you just said Are you a girl?
I am the bug, dog the bug.
You want to become colorful?
You're a girl?
I already know how you do it.
Is that your boyfriend right there?
No, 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 no.
That one? No. Your boyfriend? No. We're just friends.
Oğlum bunun şeyi çok güzelmiş ya. Ben bunu istiyorum ya.
Do you have cosmetics that you're wearing?
What?
All these cosmetics.
I love your haircut.
Do you want to become
Beautiful.
Oh, thank you.
colorful?
Oh! Okay, never mind.
<laughs>
That was not surprising. That was not surprising.
Çok güzelsin. Çok güzelsin. Devam et. Çok güzelsin abim. Çok güzelsin.
Everyone ever. Oh, guys, time for the news time.
I'm traumatized.
We gotta go up to the news for the
I have a KK.
Oğlum çok kasıyor ya.
Time for the news.
Ya arkadaşlar başka bir video gelsin mi diyeceğim de.
Wait, why is the green screen not working?
That's so sick, my
Wait, how do I put the green?
Bak elimi uzattım ya. Tagger olarak çıktık ya bir de.
Where are you guys at? Oh. What?
Okay.
Hi.
Hi bro.
Hello. But I heard my echo.
Sorry.
Evet aman kardeş. Böyle çıkalım işte şu. Takıldım.
Where is this man?
Çok sinirliyim.
So was it you or my phone?
Taka! Çok sinirliyim, takıldım.
Okay, so there's only one person. No, someone.
Arkadaşlar çok sinirliyim. Ah! Şu mu lan?
Hi.
Oğlum Gorilla Tag oynayasım geliyor ama.
Get away from me.
Abi bir dur ya, bir kız.
I'm almost out of my boundary.
Oğlum çok kasıyor ya.
You shut up.
Oğlum zıplayamıyorum lan. Oha.
Bruh.
Yo, I like doing this. This is gonna make me dizzy.
Bro, go away.
Yo.
Oğlum ben şu ayarları mı yapsam ya?
But I'm about.
Emotional damage.
Üf.
What? What are you doing? Are you schizophrenic, fam?
Bro, I have so lag bro.
The frick.
I'm gonna go on my boundary.
Bro really got the frick name.
Ne diyor oğlum bu? Aa. Oğlum bu adam mal ya. Bu adam mal. Aa!
<laughs> That's not funny, I hate.
Korkuttu şerefsiz.
Don't laugh.
The hell?
No.
Ya a.
No.
It's just grip.
I actually hate you.
I can hear somebody right next to me.
Dolar yemeyiz değil mi?
Hello. Anybody there?
Hadi bakalım, ben gidiyorum abi.
Oh, he isn't you don't know.
Bye bye.
Bro, someone's lying.
Bro. Hey, chill. Chill bro. Chill.
You try to
Bro went into the ground.
Bro, what the?
Bro, tell me you went.
Ne diyor bu oğlum?
No, really?
Ya hay.
Yeah, I literally told you that I got a no inside my brick wall, and I was obsessed with them.
<laughs>
Now,
Abi bir kasma, bir dur da. Tekrar yapacağım.
but no one was even close to me.
Şu an çok kasmıyor.
No.
Evet.
Whoa, bro,
Ay iyi yaptım heyecanlan.
He lives.
wait,
Where's Burger living?
Bro, I don't know how many updates there were.
Siyah.
It's just lagging so bad.
Bu ne yap? Allah dedim, düştüm.
How is this guy so good?
Up there.
Hold up.
Alright, hold up.
Ya öldük.
I might be able. I'm to cut it. I'm to cut it.
Neyse ya, ben çıkıyorum ya. Ben videoyu bitiriyorum ya.
Let me do my stuff.
Ben videoyu bitiriyorum ya. Ben videoyu bitir... Aa, ne oluyor lan?
He's modding.
Neyse arkadaşlar, ben videoyu bitiriyorum. Hadi bay bay.
Here's your binoculars.
Bak.
You're literally on a menu right.